Değerli izleyenler, Tarım Kredi Kooperatifi'nin 120 ürünü mahalle bakkallarında satılacak. Geçiş sürecinde koop bakkal esnafına 500 bin liralık kredi de verilecek. Uygulamadan hem esnaf hem de vatandaş memnun.
Mahalle esnafları olarak çok olumlu bakıyoruz. Fahiş fiyatlarında önüne geçeceğini düşünüyoruz.
Mahalle bakkallarında yeni dönem başlıyor. Bakkallar artık Tarım Kredi Kooperatifi'nin ürününü satacak. Yani 120 kalem uygun fiyatlı ürünü vatandaş bakkallardan da alabilecek.
İşlerde muhakkak hareketlilik olur yani olmaz diye bir şey yok. Nitekim vatandaş ne kadar uygun fiyatı bulursa onu almaya çalışıyor zaten.
Bakkallar hazırlıklara da başladı. Raflar düzenleniyor. Yeni ürünler için yer açılıyor. Kooperatif bakkal olmak isteyen esnafa kredi desteği de verilecek. Bu krediyi esnaf bakkalını modernize etmek, yazar kasa almak ve Tarım Kredi Kooperatifi ürünlerini almak için kullanacak.
Yakında bu raflarda Tarım Kredi Kooperatifi'nin ürünleri olacak. Raf düzenlemesi, tadilat ve ürün alımı için Koop bakkallara 500 bin lira kredi verilecek.
Kredi desteğinden esnaf da memnun.
Bu geçiş sürecinde bizim gibi mahalle esnafların bir geçiş harcamaları olacaktır. Bizim için de gayet makul olduğunu düşünüyorum.
500 bin lira işinize yarar mı?
Yarar, niye yaramasın? Herkesin işine yarar.
Ve veresiye alışveriş, kooperatif bakkallarda veresiye alışveriş olacak mı?
Bakkal denilince akla veresiye defteri geliyor. Her ne kadar sistem dijitale dönmüş olsa da Koop bakkallardan veresiye de alışveriş yapabileceksiniz.
Kooperatif bakkal uygulamasına vatandaş nasıl bakıyor?
İyi olur yani. Çok mükemmel olur. Fiyatlar da uygun olsa daha iyi olur yani. Veresiye yazdırırız bakkalımızda.
Ya indirimli fiyatsa %10, %15 ya da bütçeme uygunsa alırım yani. Niye almayayım?
Başvurular 14 Kasım'dan itibaren alınmaya başlanacak.